HIV tedavisi için birçok araştırma çalışması halen devam etmektedir. Son yıllarda oldukça umut verici gelişmeler yaşanmış olsa da, HIV'i tamamen tedavi edebilen bir yöntem henüz bulunamamıştır. Araştırma çalışmalarının odaklandığı alanlar: gen tedavisi, HIV'in genomunu hedef alan ve virüsün vücuttan tamamen atılmasını sağlamayı amaçlayan çalışmalar. Antiretroviral tedavide gelişmeler, mevcut antiretroviral tedavilerin daha etkin ve az yan etkisi olan versiyonlarının geliştirilmesi. Aşı araştırmaları, HIV'e karşı bağışıklık kazandırabilecek aşıların geliştirilmesi. Yakın gelecekte umut vadeden gelişmeler. Gen tedavisi, CRISPR-Cas9 gibi gen düzenleme teknolojilerinin HIV tedavisinde kullanımı oldukça umut verici sonuçlar vermektedir. Bu yöntemler, virüsün genomunu kalıcı olarak değiştirerek vücuttan atılmasını sağlayabilir. Uzun etkili enjeksiyonlar, uzun süreli koruma sağlayabilecek antiretroviral ilaç enjeksiyonları geliştirilmektedir. Bu enjeksiyonlar, hastaların ilaç alma uyumunu artırabilir ve HIV kontrolünü kolaylaştırabilir. Aşı araştırmaları, birkaç HIV aşısı adayı klinik çalışmalarda umut veren gelişmeler göstermektedir. Bu aşılar, HIV'e karşı bağışıklık kazandırarak yeni enfeksiyonların önlenmesine yardımcı olabilir. HIV'in tamamen tedavi edilebilir olması. Bilim insanları, yakın bir gelecekte HIV'in tamamen tedavi edilebilir bir hastalık olacağına dair umutlu. Az önce bahsettiğim araştırma alanlarında yaşanan gelişmeler, bu umudu güçlendirmektedir. Ancak, HIV'in tamamen tedavi edilebilir olması için aşılması gereken bazı engeller bulunmaktadır. Bu engeller arasında virüsün genomik çeşitliliği, latent rezervuarlar ve tedavinin yan etkileri yer almaktadır. HIV tedavisinde halen büyük bir ilerleme kaydedilmektedir. Yakın gelecekte HIV'i tamamen tedavi edebilecek bir yöntemin geliştirilmesi oldukça olasıdır.